Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Kripto Sesli Haber'deki videoları İngilizce dinleyebilirsiniz. YouTube ayarlara gidin, ses parçasını tıklayın, İngilizceyi seçin, iyi seyirler. XRP Zenginler Listesinde tırmanmak daha pahalı hale geliyor. Sonuç olarak, XRP Zengin Listesi verileri de piyasanın ne kadar hızlı genişlediğini gösteriyor. Sadece bir yıl önce, XRP sahiplerinin en üst %10'unda olmak için 1000 ila 1500 dolar arasında bir para gerekiyordu. Günümüzde ise fiyat artışı ve benimsenmenin artmasıyla rekabet yoğunlaştıkça bu sayı önemli ölçüde arttı. XRP daha değerli hale geldikçe, en üst sıralara girmek için gereken sermaye miktarı artmaya devam ediyor. Bu trend, zenginler listesinin daha üst kademelerine girmek için yeterli XRP biriktirmeyi amaçlayan perakende yatırımcılar için daralan bir fırsat penceresine işaret ediyor. Farina, bunun sonucunda yatırımcıların %99'unun sonunda fiyat dışı kalacağını iddia etti. XRP ile ilgileniyor, haberlerini takip ediyorsanız şimdi abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.